Kuraklığın yakıcı etkileri ve başta gübre olmak üzere girdi fiyatlarının anormal artışı tarımsal üretimi olumsuz etkiledi. 2020-2021 sezonunda Marmara bölgesi hariç tüm bölgelerde yağışların azalması nedeniyle önemli bir kuraklık yaşandı. İl bazında Türkiye'nin 3'te 2'si kuraklıktan etkilendi. Yağışlarda görülen anormal düşüşler rekolte tahminlerinde de ciddi sapmalara neden oldu. Hubbat ve baklagiller kuraklıktan en fazla etkilenen ürünler. Hubbat üretiminde %20, mercimek üretiminde ise %50'ye yakın kayıp bekleniyor. Yıllık bazda girdilerde %250'ye varan fiyat artışları gibi üretim yapmayı olumsuz etkileyen soruna bir de aşırı kuraklığın etkilenmesi üreticilerimizi fazlasıyla mağdur etti. Bunun sonucunda piyasada yaşanan arz talep dengesizliği sadece üreticileri değil tüketiciyi de olumsuz etkilemekte ve tarım ürünlerinin fiyatları istikrarsız hale gelmektedir. Tarımsal üretimde sürdürülebilirliği sağlamanın ve gıda tedarik zincirini zaafa uğratmamanın birinci ve vazgeçilmez yolu desteklerdir. Yaşanan kuraklık nedeniyle verim kaybına göre dekara en fazla 100 liraya kadar kuraklık desteği ödeneceği açıklandı. Birliğimizin girişimleri sonucunda aldığımız bu habere bir türlü ödemeler yapılmadığı için ne yazık ki çiftçilerimiz sevinemedi. Kuraklığın tarımsal üretim üzerindeki yok edici etkilerini birebir yaşayan üreticilerimiz desteklerin ne zaman ödeneceğini de bilmiyor. Kuraklık destek ödemelerinin kuraklık şartlarına göre miktar olarak güncellenmesi de gerekir. Desteklerin üreticilerimiz açısından önemli bir motivasyon unsuru olduğunu unutmamalıyız. Tarımsal üretimin devamlılığı için kuraklık desteği başta olmak üzere tarım desteklerinin vakit kaybedilmeden ödenmesi sağlanmalıdır. Bu desteğe üreticilerimizin her zamankinden daha fazla ihtiyacı var. Destekler tarım sektörünün korunması, üretim planlamasının başarısı, tarımsal faaliyetlerinin özendirilmesi ve sürdürülmesinin teşviki amacıyla alınan önlemlerin tamamıdır. Destekler tarım sektörünün öncelikli problemlerinin çözümüne katkıda bulunmak, uygulanan politikaların etkinliğini artırmak, sektörün bu politikalara uyumunu kolaylaştırmak amacıyla veriliyor. Tarım sektörüne verilen destekler üretimin devamlılığı açısından büyük önem taşıyor. Tarımsal ürünlerimizin dünya fiyatlarıyla rekabet edebilmesi, diğer ülkelerin üreticilerine uyguladıkları yüksek orandaki desteklerin ülkemiz çiftçilerine de sağlanmasıyla mümkün olabilir. Son yıllarda desteklerin bütçe imkanları dahilinde artırılmasına rağmen özellikle rekabet halinde olduğumuz ülkeler kadar destek almayan üreticilerimizin bugünkü koşullarda zorlukları devam ediyor. Girdi maliyetlerinin yüksek olması, ülkemizin pek çok üründe ekolojik üstünlüğü olmasına rağmen diğer ülke çiftçileriyle rekabet edememesine neden oluyor. Tarım Kanunu'nda yer alan desteklere ayrılan kaynak gayri safi milli gelirin %1'inden az olamaz hükmü uygulanmalıdır. Maliyet baskısıyla uğraşan çiftçilerimiz fiyat baskısıyla da karşı karşıya kaldı. Acilen çözüm bulmamız gerekiyor. Önümüzdeki dönem limon, kuru soğan gibi ürünlerimizde yaşanacak arzdaki ciddi azalmalar bu ürün fiyatlarının bir sonraki yıl patlamasına neden olabilir. Çiftçimizi üretimde tutmanın yollarını bulmalıyız. Aksi takdirde limon, kuru soğan gibi ürünler de ifade ettiğimiz gibi ciddi fiyat artışları yaşayabiliriz. Ekimden hasada kadar olan süreci iyi yönetirsek bundan hem üreticilerimiz hem de tüketicilerimiz istifade eder. Hem üreticilerimizin maliyetlerini aşağı çekmek hem de ürünlerinin pazarlama sorunlarını çözmek zorundayız. Gıda krizlerinin dünyayı ve ülkemizi etkilediği, tüketicilerin de gıdaya ulaşmakta zorluk yaşadığı bu dönemde yelkenleri üretime çevirmeye mecburuz. Üreticimizin şu anda satamadığı, tarlada bıraktığı ürünler nasıl oluyor da 5 misli fiyata tüketiciye ulaşıyor? Kuru soğan ve limon 5 kat fazlaya tüketiciye satılıyor. Ay başında yaptığımız fiyat araştırmasında üreticide 57 kuruş olan soğanın 2,5 liraya, 1 lira olan limonun 5,5 liraya tüketiciye satıldığını tespit ettik. Bu sistemde hem üreticilerimiz hem de tüketicilerimiz mağdur oluyor. Ülkemizden başta Rusya olmak üzere Irak, Ukrayna, Romanya, Bulgaristan ve Suudi Arabistan gibi ülkelere limon ihracatı yapılıyor. Ancak 2020 yılında alınan kararla limonun ihracatına kısıtlama getirildi. Her ne kadar bu kısıtlama kaldırılsa da bu durum dış pazarda önemli kayıplara neden oldu. Limon ihracatında kaybettiğimiz bu pazarların yeniden kazanılması için Ticaret Bakanlığı ve Dışişleri Bakanlığı acil olarak gerekli çalışmaları yapmalıdır. Oda başkanlarımızla yapılan toplantılarda limonda bugünlere gelinmesinde yaşanan pazar kaybının da etkili olduğu belirtiliyor. Pazara dayanıklı ve ihracatta tercih edilen enterdonat çeşitli limonun kilo fiyatı ortalama 1,75 liraya, Mayer çeşidi limon ise ortalama 50 kuruşa düştü. Ürün alıcının bulunmaması sebebiyle pazarlanamıyor. Limonlar dalında bekliyor. Bazı bölgelerde ise limon ağaçları sökülmeye başlandı. Havaların iyi gitmesinden kaynaklı bu yıl rekoltada yaşanan artış da fiyatların düşmesinde etkili oldu. Mayer limonda pazar talebi olmamasına rağmen bazı bölgelerimizde halen dikimine devam ediliyor. Bakanlığın taşra teşkilatı bu konuda çiftçilerimizi uyarmalı, üreticilerimiz fazla pazar şansı bulunmayan Mayer çeşidi yerine talebi çok olan başka çeşitlere veya narenciye türlerine yönelmeleri teşvik edilmelidir. Artan girdi maliyetleri de göz önünde bulundurularak Narenciye üreticimiz dekar başına desteklenmelidir. Limon üreticilerimiz daha önceki yıllarda destekleme fiyat istikrar fonuyla destekleniyordu. Bu destek de tekrar acil bir şekilde çiftçilerimize verilmelidir. Üreticilerimizin ürünlerini pazarlayabilmeleri, ülkemize olan ekonomik katkının artabilmesi bakımından limon ihracatında yaşanan dar boğaz açılmalı ve iç pazar talebine göre kontrollü bir şekilde yapılması sağlanmalıdır. İhracatın hız kazanması için ihracatçıya da destek verilmelidir. Çiftçilerimizin limonu direkt olarak hallere, pazarlara ve marketlere satışını sağlayabilmek için acil olarak çalışma yapılmalıdır. Odalarımızla yapılan görüşmelerde kuru soğan üreticilerimizin piyasadaki belirsizlik ve düşük fiyat nedeniyle mağdur oldukları, piyasada tüccarın yeterli alım yapmaması nedeniyle pazarlama sorunları yaşadıkları, bazı bölgelerde ise alıcı bile bulunmadığı belirtiliyor. Kuru soğanda halen ihracatla ilgili bir kısıtlama olmamasına rağmen bir önceki yıl ihracatın kapatılmasıyla yaşanan pazar kaybı tüccar alımlarını etkiledi. Üreticilerimiz de soğan fiyatları maalesef düşük seyrediyor. Yaklaşık kilogram maliyeti 1 lira olan soğanda hasadın yoğunlaşmasıyla birlikte fiyatlar ortalama 53 kuruşa kadar düştü. Bazı illerde 30-40 kuruşa bile alıcı bulunmadığı için kuru soğan fiyatı oluşmamış, ürünler tarlada kalmıştır. Çiftçilerimiz işçilik maliyetini dahi karşılayamadığı için bazı bölgelerde ürünleri tarlada bekletiyor. Bazı bölgelerde ise tarladaki soğanlar çiftçilerimiz tarafından sürülmeye başlandı. İçinde bulunduğumuz Covid-19 salgını döneminde tarım sektörünün yaşadığı sıkıntıları hepimiz biliyoruz. Bu sebeple Toprak Mahsulleri Ofisi geçtiğimiz dönemde devreye girerek müdahalede bulundu. Ancak ülkemizde planlı üretim yapılmaması ve bu yıl yaşanan rekoltedeki artış, geçen yılki ihracattaki kapanmayla yaşanan pazar kaybı çiftçilerimizin kuru soğanın elinde kalmasına sebep oldu. Acil bir şekilde geçen yıl olduğu gibi Toprak Mahsulleri Ofisi alım yaparak kuru soğana müdahale etmelidir. Belediyeler ve kamu kurumları alım konusunda harekete geçmelidir. Çiftçilerimiz artan girdi fiyatları, artan üretim, yaşanan dış pazar kaybı, düşük fiyatlar ve oluşmayan fiyatların yanı sıra gelecek yılın üretimi için de finansman sıkıntısı içerisindedir. Üreticilerimiz ürününü nakde çevirme ihtiyacı duymaktadır. Böyle giderse önümüzdeki yıl soğan ithalatı yapmamız söz konusu olacak ve muhtemelen tüketicimiz kilosu 8-10 liraya soğan almak zorunda kalacaktır. Üreticilerimizin yaşadığı sorunlar dikkate alınarak pazarlama sorunlarının çözümüne katkı sağlaması açısından kuru soğan için ihracat desteği verilmesi büyük önem arz ediyor. İhracatta kaybedilen pazarların kazanılması için Ticaret Bakanlığımızın ve Dışişleri Bakanlığımızın acil olarak çalışma başlatması gerekiyor.
Kuru soğanla ilgili ileriye dönük olarak tüm taraflar bir araya gelerek soğan üretiminde kriterleri belirlemeli ve üretim planlaması yapmalıdır. Çiftçi kayıt sistemine kaydı olmayan tarlalara sürekli soğan dikimlerine artık son verilmelidir. Marjinal arazilere hep soğan dikmek beklenmeyen şekilde üretim patlamasına sebep olmaktadır. Bakanlık Taşra Teşkilatı bu duruma engel olmak için yapması gerekeni gecikmeden yapmalıdır. Afyonkarahisar Sandıklı'da halen çiftçinin elinde 40 bin tona yakın yazlık soğanın bulunduğu belirtiliyor. Sandıklı'da 25, 30, 50 kuruştan yani ortalama 35 kuruştan kuru soğana fiyat verilmesine rağmen alıcı bulunamıyor. Kuru soğan oluşan iyi hava koşulları nedeniyle filizlenmeye başladı. Amasya Suluova'da çiftçilerimizin elinde 195 bin tondan fazla kuru soğan bulunduğu ancak alıcının bulunmadığı belirtiliyor. Ankara Polatlı'da çiftçilerimizin elinde 700 bin ton kuru soğanın kalacağı düşünülüyor. Polatlı'da çiftçilerimiz kuru soğanını ancak 40-45 kuruştan alıcı bulabiliyor. Çorum'da 2000 dekara aşkın alan alıcı bulunamadığından sürülmüş durumda ve fiyatları da belirlenemedi. Eskişehir'de 150 bin ton kuru soğan bulunmakta ancak halen alıcı bulunmadığından fiyat oluşmamış durumdadır. Hiçbir çeşitte alıcı bulunmamaktadır. Konya'da bulunan soğanın sadece %10 ile 20'sini çiftçimiz ekiyor, kalanını da tüccarın ektiği ve kilogramını 80 kuruşa sattığı biliniyor. Niğde'de çiftçinin elinde 50 bin ton soğan olduğu biliniyor. Tokat Erbaa'da erkenci soğan çeşidi 1 Temmuz'da 1-1,5 liraya satılırken şu anda fiyatın 50-60 kuruşlara gerilediği biliniyor. Erbaa'da çiftçinin elinde 50 bin ton kuru soğan kaldı. Yozgat Aydıncık'ta kuru soğanlarda alıcı bulunamadığı için soğanlar tarlada bekliyor. Soğan üreticilerimiz gerekli düzenlemeler yapılarak Toprak Mahsulleri Ofisi'nin yanı sıra büyükşehir belediyelerinin de doğrudan soğan alımı yapmasını talep ediyor. Son bir yılda DAP gübre fiyatı %159, üre gübresi fiyatı %240, bazı zirai ilaçlar %60, elektrik fiyatları %57, mazot %34 oranında artarak rekor kırmıştır.